İbn Arabi der ki, bu esma, kapalı olan bütün sırların anahtarıdır. Çünkü Allah, dilediği kuluna gönül kapılarını açar. İlim kapısını açar, hikmet kapısını açar, hatta insanın kendisine bile yabancı kaldığı derinliklerin kapısını açar. Fettah isminin tecellisiyle kul, karanlık sandığı yerde ışığı görür. Çözümsüz bildiği yerde bir çıkış bulur. Bu yüzden İbn Arabi'ye göre insan, Ya Fettah dediğinde aslında kendi kalbinin mühürlü kapılarına seslenir. Çünkü en zor açılan kapı, dışarıdaki değil içeridekidir. Bakın, dünya hayatında birçok kapılar vardır. Rızık kapısı, ilim kapısı, dostluk kapısı. Ama bunların en büyüğü, hakikatin kapısıdır. Ve o kapı açıldığında insan artık sıradan bir kul olmaktan çıkar, Allah'ın sırlarına şahit olan bir kul olur. İbn Arabi'nin işaret ettiği hakikat şudur. Ya Fettah, beni bana aç. Gerçek olanı görmeye aç. Ama Ya Fettah sadece kalbin kapılarını açmaz. Dünyada darlığa düşen kul içinde fetih vardır. Hiç beklemediğin anda helal kazanç yollarını gösterir. Kolaylık kapılarını açar. Zor görünen işler, bir anda çözülür hale gelir. Şifa kapılarını açar. Hastalıkların ardından huzur ve iyileşme verir. Fırsat kapılarını açar. Kulun hayrına olan yolları önüne serer. Maddi ve manevi kapılarını açar. Az olanı çok yapar. Çünkü Allah el Fettah'tır. Hem kalbin, hem de hayatın kapılarını açandır.